Evet, bugün Goldmaster dik tip elektrikli süpürgeyi tanıtacağız. Ürünümüzün görsel dış görünüşü şu şekilde. Detaylı özelliklerine bakacak olursak ürünün açıp kapatma tuşu şurada standart olarak belirtilmiş. Şurada birazdan göstereceğimiz gibi torba bölümünü açıyor. Motor gücüne bakacak olursak ürünün motor gücü sekiz yüz volt olarak belirtilmiş. iki yüz yirmi iki yüz otuz voltta motor gücü belirtilmiş. Ürün Goldmaster'ın G M yetmiş beş altmış beş K vakum dik tip elektrikli süpürge olarak geçmektedir. Ürünün toz torba haznesine bakacak olursak şu düğmeye basarak hazneyi açıyoruz. Haznemiz açıldı. Bir adet filtremiz çıkıyor gene. Ve şu şekilde toz torbası mevcut. Standart. Bunu yerleştirmesi kolay bir şekilde yerleştiriyoruz. Elimizi takıyoruz. Üst kısmına bakacak olursak üst kısmının kol bu. Şu şekilde. Burada bir adet çıkıntı yapmışlar kabloyu takmak için. Ürünün kulpunun çıkarılması için şurada bir düğme mevcut. Şu kısımda. Şu. Bunu aşağı yukarı çekerek kulbu da çıkarabiliyorsunuz. Ürün Goldmaster'ın ortalama ürünü. Fiyatı ortalama yüz yirmi beş lira olarak geçmektedir. sekiz yüz volt emiş gücüne sahiptir söylediğimiz gibi. Ürünle ilgili sorularınızı yorumlara belirtirseniz yardımcı oluruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.